Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sadıkul va'dül emin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel ins illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah Teala la yanzuru ila surikum ve envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli müminler, Rabbim cümlemizi imanı kamilden olanlara nasip eylesin. Amelimizi salih, Kur'an'ımızı yoldaş olanlardan olmayı nasip ve müyesser eylesin. İnsanlar boş yere yaratılmadılar. Her birisinin ayrı vazifesi var. Yaratana karşı ayrı vazifemiz var. Peygambere karşı ayrı vazifemiz var. İnsanlara karşı ayrı vazifemiz var. Ailemize karşı ayrı vazifemiz var. Çoluk çocuğumuza karşı ayrı vazifemiz var. Topluma karşı ayrı vazifemiz var. Bir de kendimize karşı nedir? Ayrı ayrı vazifelerimiz var. Boş yere, boş işler için ne yapmadık? Yaratılmadık. Yüce Rabbimizin ismini anarken ona saygı duymalıyız. Bu da bir vazifedir. Başkalarının andığını duyarken Zülcelali vel İkram, Celle Celaluhu gibi kelimelerle ona saygı duymalıyız. Bu da bir görevdir. İsmini söylediğimizde veya duyduğumuzda Allah'a zikir etmek bir görevdir. Allah'ı ne yapmalıyız? Anmalıyız. Ama baktığımız zaman, şöyle bir baktığımız zaman, insanlar kulların ismi anıldığı zaman, İşte Peygamberimizin ismi anıldığı zaman ne yapar? Sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bir sahabenin ismi anıldığı zaman radıyallahu anh'tir. Ya da bir bağlı olduğu tarikatın şeyhinin ismi anıldığı zaman kendince bir saygı duruşu durur. Ama baktığın zaman insanların Allahu Zülcelal'in ismi anıldığı zaman kimsede de pek toparlanma gibi bir işaret yok. İşte nedir? Bakın bizim unuttuğumuz noktalardan bir tanesi. Allahu Zülcelal Hazretlerinin ismi anıldığı zaman ne yapması lazım insan? Toparlanması lazım. Düz oturması lazım. Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin ismi anıldığı zaman orada her türlü muhabbeti kesmesi lazım. Ama gel görelim ki bugün ezan okunduğu zaman evindeki televizyonun sesini ne yapıyoruz iyice? Açıyoruz. Oysa ezanın içerisinde ne var? Allahu Ekber, Allahu Ekber nidaları var. Yani